Merhaba arkadaşlar, Hunger Gaming TR'dan ben Eray. Arkadaşlar yeni kanal açacağım, ona abone olun. Şöyle söyleyeyim, ilk kanalım neydi ya? Ha, HungeGamingTR. Açayım. Ha, ben bunu kapatacağım çünkü artık Minecraft'la ilgili hiçbir şey çekmiyorum. Hani ciddiyim, çekmiyorum. Bu ne amına koyayım? Videolar. Benden başka kim giriyor buna? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 video var. Kaç izlenme var? Oo, iyi izlenmiş lan bu. Bu da iyi izlenmiş. Ha, bu da izlenmiş. Neyse ben başka kanal açacağım. Çıkayım. Hiç çıkmama gerek yok. Evet beyler. Bir dakika. Murat yeni video mu koymuş? Yo. Neyse arkadaşlar. Duyuru videosu bu gördüğünüz üzere. Çekeceklerim Mafia 2 var. Wolf Team var. BF var. Surgeon var. Surgeon'da böbreği bitirdim arkadaşlar. Neredeyse mouse'u kırıyordum. Nasıl söyleyeyim? Yani bildiğiniz çok zordu. Beyni de bitirdim. Ambulans bölümüne geçtim ama videoya yansıtmadığım için beynini tekrar yapacağım. Beyin yani kolay da beyine dikkat etmen lazım. Böyle darbede ölüyor adam. Şimdi ben bir dakika. <laughs> Ben neden BF serisini bitirdim? Arkadaşlar pardon, Game DV bitirdim. Arkadaşlar BF3 aldım. Assassin's Creed 3 aldım. Bunlar bence Game Dev Tycoon'u geçer. SimCity almayı düşünüyorum. Onu aldığımda onu da çekerim. O daha kullanışlı bir oyun çünkü. Arkadaşlar BF3 yaklaşık bir 50 GB falan yer istedi. Bakın şöyle göstereyim. İkisinde de yaklaşık 47-40 GB'lık boş yerler var. O yüzden arkadaşlar zaten 50 GB'ı ben C'ye kurdum herhalde onu, değil mi? Bakayım. Bir dakika lan dur. Allah! Kapı kapandı. Bu for free lan dur. Ben nereye kurdum bunu? Yalnız beyler orijinal yalnız oyun. Şey değil yani. Bak. Orijinim nerede? Giriyorum dur. Giriş yapsın. Geri daha.
Vah! Premium beyler. Ben bunu da çekeceğim. Pre-order'ını. Neyse. Bu da gelecek. Slender gelecek. Amına kodumun yaratığı. Dün gece 4'te oynadım. Pezevenk bir bağırıyor diye. Amına koyayım, evi inlettim ya. Şuna bakar mısın? Ya açmayacağım ya, kapat. Wolf Team taktik çekeceğim. Bu ne amına koyayım. LOL çekmem. Bunu kasıyoruz, bunu çekmem. Bunu yok, bunu da çekmem çünkü bunda bir yerde donuyor oyun. Crackli olduğundan bayağı ilerliyor ama. Assassin's Creed 3 çekeceğim. Şu an Uplay tıkladığımda güncelleme oluyor. O yüzden göstermeyeceğim onu. Yeni kanal açacağım. İsmini ben HungerGamingTR'ye yazarım. Yeni kanaldan devam ederim. Çünkü benim yani HungerGamingTR boku yedi çünkü şu tipe bak. Bu ne amına koyayım? Bak. Al işte. Bu ne amına koyayım? Ben bunlara niye abone oluyorum? Hadi bu benim arkadaşım. O da video çekecek PlayStation 3'ten. Ay ben şimdi bu siktir et. Gel hocam. Gel sen de. Gel. Yüklemiş mi lan acaba bu? Tepkiler 2'yi izledim. Bunu izledim. Oha. Vice hala bitmedi mi lan? Neyse. Arkadaşlar yeni kanalın ismi büyük ihtimalle değişik bir şey olur. Eray oyunda falan gibi bir şey, ne bileyim. Ya neyse, arkadaşlarla konuşuruz onu. Yiğit'i alacağım. Kuzey diye bir çocuk var, onu alacağım. Kuzey Garden. O da video çekecek. Onun Yiğit'in arkadaşı Tolga var, o da çekecek. Beraber çekeceğiz. Yalnız Minecraft'ı ben değil Yiğit çekecek. Ben çekmem yani. Fraps'i amına koyayım. Fraps'ten çekene kadar ninem sikiliyor. Neyse. Ben kapatıyorum. Birkaç tane soru gelmiş. Onu okuyayım. Kaç yaşındasın diye gelmiş biri. 13 yaşındayım arkadaşlar. Sevgilim var mı, var mı demiş biri. Vardı, var arkadaşlar sevgilim. Sonra ne vardı? Nerede oturuyorsun var? Antalya'dayım. Antalya Konyaaltı. Yiğit de benim alt komşu zaten. O da aynı. Ben şu an ne yapayım? Ha, biri bilgisayarın özelliklerini sormuş. Bir dakika hocam, yazı vereyim.
Heh. Hocam bu işte bak, 8 GB RAM'im var. BIOS filan. İşte ne bileyim amına koyayım. Direkt 11 var. Ha siktir. Oha oğlum, bu 745 MB'tı lan. Oha, 4 GB olmuş lan. Beyler. VDM 11. Crysis için normalde bunda kasmaması lazım ama kasıyor. 64 bit mi? Ben 64 bitim. Evet. Ha işte bu. Amına koyayım ya. Anasını soktum. Of. Disk belleği mi? Hocam ya. Neyse. Çık. Ben kapatıyorum beyler videoyu. Yeni gelecek serileri söyleyeyim. Mafia 2 falan. Hadi ben çıktım bak. Face'ten de mesaj geliyor. Dur. Hadi ben kapatıyorum. Görüşürüz.